Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Çekime başladık değil mi? <laughs> Ya, aracımız <laughs> kardeşime öyle bakınca dedim başlamadı herhalde. <laughs> Aracımız yine bir üst segment, high segment derler ya, üst segment bir aracımız var. Porsche Cayenne. Bu araçlarımızdan bu hafta bu ikinci oluyor değil mi? Bu hafta ikinci aracımız. Bu aracımızda yaptık. Çok da güzel oldu. Bu aracımızda bir ilk oldu Porsche'ların içerisinde. İlk deneme fırsatı bulduk. Müşterimiz de zaten bizim daimi bir sürekli sevdiğimiz bir abimiz. Güzel oldu. İstediğimiz gibi oldu. Telefon kontrollü olması ayrı bir güzel oldu. Bir de birazdan o bölüme geçtiğimiz zaman onu da göreceksiniz. Auto sisteminde çalışıyor yine. Auto'yu aldığımız zaman kontağı açalım. Kontak açık mı? Heh. Açtık. Auto sisteminde 4 kapı, kapı ceplikleri, ayak aydınlatması, orta konsol, ön göğüs olarak bu aracımıza uygulama yaptık. Telefon kontrolü modülümüzden koyduk. Telefon kontrol modüllerin biliyorsunuz çalışma prensipleri daha güzel, daha stabildir. Ben hep söylerim bunu. Bağlantımızı hemen kuralım. <clears throat> Evet, bağlantımız kuruldu. Bakın ışık seçeneklerini, ışık aralıklarını hani 64 diyoruz ya, o 64'ün aslında açılımı 64 milyon renktir. O 64 milyon rengin gözle seçilebilmediği için bir de 64 diyoruz. 64 rengi net olarak seçebileceğiniz sistem Bluetooth'lu kontrol sistemidir. O da gayet başarılı oluyor. Buradan hazır kendi renk modları da var. O modları da kullanabilirsiniz. Buradan istediğiniz rengi seçip bırakabilirsiniz. Bıraktığınız renkte kalır. Kırmızı bilmiyorum, bu arabada pembe severim ama kırmızı daha bir farklı durdu bu arabada. Arabanın içerisinin bej oluşundan kaynaklı galiba. Çok güzel, agresif ve kaliteli durdu. Şimdi geçelim arkalara. Evet, ben bu kadar iyi olacağını düşünmemiştim. Gayet hoş oldu. Arka koltukların <laughs> olduğu yer sürpriz oldu. Arka koltukların kısımları. Kameraya aldanmayın. Kamerada çok yüksek çıkıyor. Aslında bu kadar yüksek değil. Bilginiz olsun.
İçleri beyaz gibi gözüküyor videoda ama değil.
Evet, aslında öyle değil.
Kırmızı komple.
Aynen, aynen kardeşim. Buradan ışık şiddetini zaten kısıp açabiliyoruz. Bakın kısa, en kısa alırsak biraz daha kırmızı olduğu netleşiyor aslında. Aslında şu an varlığı yokluğu bellisiz şekilde ama haliyle siz kamerada yüksek gözüküyor size göre. Biz yine her zaman olduğu gibi bunları anlatalım ki sizlerin de bilgisi olsun. Kafanızda soru işaretleri oluşmasın. Şunu göstermeye istiyorum. Bakın burada kapandığı zaman burada çıkıntı falan yok. Şöyle kapatayım hatta. Şöyle kapattım bakın. Burada bir çıkıntı, rahatsız edici bir parça göremezsiniz. Elinizle falan böyle dokunamazsınız o parçalara.
Çünkü hortum değil.
Aynen, çünkü hortum değil kardeşimin dediği gibi. Çünkü hortum değil. Veya hortum türevi şeyler değil. <clears throat> Tekrar açtığımız zaman da buradan manuel olarak da çok rahatsız oldunuz. Çok istemediler. Buradan telefonla kapatabilirsiniz menüsünü. Şöyle şey yapalım bir.
Sadece tek renklerde kalmayalım. Bütün renklerde görün. Hatta yeşilde mesela geçen bir müşterim vardı. Yeşili çok seviyordu. Gayet de güzel duruyor arabanın içerisinde. Ama ben şunu söylüyorum. Her zaman dediğim şey. Siyah ışığı emiyor. Bej rengi yaptığımız işi ve ışığı çok net gösteriyor. Çok da güzel oluyor. Ceplikleri olsun, kapıları olsun. Bakın elinizi sürdüğünüz zaman buralarda hiçbir şekilde bir çıkıntı göremezsiniz. Rahatsızlık verici bir durum yok. Kapalıyken de aynı o koltuk arkalarında olduğu gibi hiçbir şekilde burada öyle bakıp sizi rahatsız edici bir hortum ve türev şeyler yoktur burada. Biz özellikle bunlara çok dikkat ediyoruz. Çünkü high segment araçlar özel, yani diğer araçlarda da aynı aslında da high segment araçlar düşünsenize binmişsiniz aracın içerisine. Buralarda böyle hortumlar, çıkıntılar falan böyle. Bir de güneş ışığında ısınıyor. Isındı mıydı böyle dalgalanmaya başlıyor. O daha kötü de oluyor. Yani ışık böyle dalgalı şekilde gidiyor. Büküm yerlerinde kırılma, ışık yansıması oluyor. Onda böyle büküm yerlerinde ve şu alanlarda delerek parçayı içeriye girdikleri için kapı parçalarında şu köşe kısımlarında o hortumun girdiği yerlerde bir 4 milimlik 4 milimlik bir delik oluşuyor. Öyle bir şey yaşarsınız. Bizimkinlerde o şey yoktur. Bizim yaptığımız uygulamamızda aracın herhangi bir şekilde kapattığınız zaman bakın burada elinizi sürdüğünüz zaman da aynı şekilde hiçbir şekilde rahatsız edici hiçbir şey yoktur. Açtığınız zaman da sadece burada çizgi, net bir çizgi. Telefonda yansıma olduğu için çok kalın ve kaba gözükebilir ama öyle bir şey yoktur. Net bir çizgi oluşur. Evet Car Sound Ambiyans takipçileri, sizler de fazla sıkmak istemiyorum. Araçla ilgili zaten gördüğünüz gibi yaptığımız araçların hepsinde Allah'a şükürler olsun. Hep müşterimizin memnuniyetini ön plana aldığımız için biz de o çizgide devam etmeye çalışıyoruz. Ben Car Sound'dan Kubilay Kestek, kamera arkasındaki kardeşim Nuri Çakmak, editleri birazdan yapar sizlerle paylaşır. Car Sound ekibi olarak hepinize hayırlı günler, görüşmek üzere.